Trabzon Maçka dağların tepesi, Şehit Eren Bülbül'ün kabri ve mezarı burası. Burası Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptırdığı evi.
Benim de içim yanıyor halen altı yıl oldu, halen o ateş yanıyor.
Bu, bu da annesi. Buraya.
O sonuçta diyebilir ki benim eşim görevliydi yani burada olmasa başka bir yerde olabilirdi.
Tedbir almamışsın yani tedbir alıp.
Şey edin bakayım. Geçin önce bir şey kalabalık olmadan oraya resim alayım size. Geçin karşı tarafa.
Yani şimdi bunların vade gelmiş ya. Vade gelmiş bir şey olmaz hesabına.
Geç geç arkaya arkaya arkaya.
Resulullah.
Geç ablam abi boşluğa gel.
Allah razı olsun. Buraya gelip de
Arzu ederseniz ailece çekeyim size.
Aferin oğlum.
Eder misiniz?
Olur abi.
Niye çekiyorsun?
Evet. Şimdi eski evine gidiyoruz. Eski evde zaten yeni evin hemen üstünde. Tabi bu bayağı kalabalık ya. Şu an burası yeni ev. Maşallah bayram tatili bitmesine rağmen millet cayır cayır dolaşıyor.
Bu kadar kişi olmayacak yani.
Bu arada köyünü bir daha söyleyeyim. Maçka Köprü Yanı Köyü. Zaten Google'a yazsanız Eren'in kabri diye. Ama biraz geride şey yapıyor ama dört yüz metre geride konumuza geldiğiniz gibi ama siz yol bitene kadar devam edeceksiniz. En yukarıdaki, en tepedeki ev. Geçen sene gelmiştik biz. Bu sene de nasip oldu. Ha, bu yere yazmışlar üstüne bak. İyi ki varsın Eren diye. Şu yazıyı çekelim. İyi ki varsın Eren. Burası da çeşme. Bu şerefsiz tam şuradan ateş etmişti.
Bir gidip bakak mı baba?
Gelin. Evet, evin içine gireceğiz şimdi. Yavrum bir dakika dur, ben geleyim.
Ben ne gidiyorum?
Evet.
Ama sanki ben gitmiyormuşum gibi. Baba.
İşte koskoca bir aile burada yaşadı. İki gözlü bir odada. Yani on iki on iki yirmi dört metrekare bir oda. Şu an odunluk yapmışlar.
Kalk.
Çekin bakayım.
Telefonu telefonu kaldı.
Hı. Buraya şükrettiler. Bak Allah onlara daha iyisini verdi. İki kat kocaman maşallah. Evet arkadaşlar. Eren Bülbül mekanı burası. Rabbim tüm şehitlerimizin mekanını cennet eylesin. Ruhlarına El Fatiha.